Arkadaşlar hepinize merhaba. Benim kaçırdığım bir tane kod varmış. Keşke söyleyebilseydiniz. Ama boş verin. Bu arada niye video atmıyorsunuz derseniz orasını boş verin. Bugün atıyorum işte. Arkadaşlar şimdi bir tane benim kaçırdığım kod varmış. Bunu biraz zor öğrendim. Dedim bunun aynısından hani ben jelibonlu halasının falan üstünü yaptım ya arkadaşlar. Onun aynısından benim tatlı kızıma bir üst varmış. Ve ben bunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İlk önce gidiyoruz arkadaşlar promosyon kod yerine. Of ya. Avatar World bunları bize ücretsiz ver. Niye? <laughs> Arkadaşlar burayı yavaşça alacağım. Çünkü burası çok heyecanlı. Böyle yavaşça ben yazacağım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bakalım. Yazıyoruz arkadaşlar. Bu garip bir kod birazcık. Şimdi enter diyelim. Bakalım çıkacak. Çıktı. Yine ipucu almış oldunuz ama. Yine sinir bozucu bir şey. Alalım şunu kızım, seni bırakmak zorundayım. Hemen buradan kaçacağım. Çünkü arkadaşlar öğrenmiş oluyor. Ve buradan da ipucu alıyorlar. Gizemli olsun istiyorum. Neyse birazcık ipucu almış oldunuz yine. Arkadaşlar diğer videoyu da izleyebilirsiniz. Orada da genç kız elbiseleri var bana ve teyzesine özel kızımın. Şimdi açacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bir tane daha var. Açalım. Anam! Bu ne? Acaba nasıl bir şey arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Anne ben de çok merak ediyorum. Biraz sesim bozuldu da. Oha çok güzel ve bir elbisemiz var. Giy kızım. Ya bir dakika. Sahneye çıkacak benim kızım. Giyme şimdi. Altını da giy. Hadi kızım git bakalım. Dın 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 dın. Dı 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 dın. Arkadaşlar ben giyip geliyorum hemen. Dın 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 dın. Arkadaşlar şapkası çok garip oldu birazcık. Yani ben açıkçası çok beğenmedim. Anne sanki ben beğendim, sanki ben beğendim. Çok garip oldum arkadaşlar ya. Saçım kel gibi gözüküyorum. Ya bu ne ya? Öf. Arkadaşlar açıkçası ben çok beğenmedim. Siz beğendiyseniz yorumlara yazın. Yani ben çok beğendiğimi düşünmüyorum. Bu ne biçim elbise? Biraz daha güzel yapabilirdim. Ve yeni saç falan gelebilir de. Kızım sen bunu giyme. Çok kötü oldu sana. Aynen anne. Vallahi hiç beğenmedim. Dın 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 dın. Ayakkabını da çıkartalım.
Ama teyzesine uyumlu olabilir. Bu burada kalsın. Arkadaşlar bir de ben size odamı gezdirmek istiyorum. Gideceğim. Sonra bir şey daha göstereceğim. No, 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 no. Arkadaşlar artık benim gamer odam var. Bunları gördükten sonra artık böyle bir odam var. Gamer odası. Böyle çok güzel arkadaşlar. Odamı gezdirmek istiyorum. Niye salon yapmadın? Şimdi arkadaşlar ben burada güzelce ne? Uf ya. Arkadaşlar biraz abonemiz artsın lütfen. Bu ne? Hadi arkadaşlar. Lütfen 1000 like olalım. Hadi hadi hadi. Biz daha yolun başındayız. Hadi arkadaşlar bizi büyütün. Ailemizi büyütelim. Daha da iyi olur hem. <laughs> Burada ışıklandırmamız var arkadaşlar. Burada <sighs> keşke olsaydı gerçekte de sahte 1 milyon plaket. Yani oyunda işte 1 milyon plaketi var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere kulaklıklarım var. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz burada elbisem var buna uygun. Arkadaşlar siz söyleyebilirsiniz şöyle şöyle challenge yap falan. Burada da arkadaşlar işte böyle kıyafetlerim falan var. Kırmızı challenge'ın gelmesini veya lila gibi gökkuşağının challenge'ını falan gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Burada da arkadaşlar çok bir şeyim yok aslında ama burası fazla gerçi birazcık. Burada da daha az bir şeylerim var. Ve biraz uykum geldi. Burada da pizzam falan var. Bunlar çok tatlı. En sevdiğim kırmızı kutu arkadaşlar. Vallahi üzgünüm. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Bence çok güzel. Bu arada ben bu kadınların resmini istemiyorum. Ben kendime göre resim yapmak istiyorum. Niye bu kadınların? Bu kadınlara karakterine bakabilip yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bu var. Ama benim kafama bir soru takıldı. Neden? Gitmek istiyorum. Neden Jelibon'da? Jelibon'da bir tane kutu var. Hani kızın elbisesini de gördünüz. Neden onda bir tane kadın yok böyle falan. Onun resmi falan yok. Buna çok sinirlendim işte. En sinirlendiğim şey bu oldu. Neden? Bir de arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar yeni bir yer gelecek. Bakın görmüş olduğunuz üzere size bir şey göstermek istiyorum. Nerede? Pembe kalemimizi alalım. Pembe olsun. Çok kalın olmasın. İnce olsun böyle. Bakın ya. Heh. Bakın arkadaşlar yeni bebek yeri açılıyor. Şurası çok tatlı değil mi? Arkadaşlar bu benim, aşık oldum yani ben buna. Çok tatlı.
Ve aşırı güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah Avatar World hayal kırıklığına uğramayız inşallah. Avatar World çok güzel yapıyor çünkü. Ben Avatar World'u seviyorum. Siz de Avatar World'u seviyorsanız like atın, abone olun. Ben de göreyim arkadaşlar kaç kişi Avatar World'u seviyor diye. Bu arada arkadaşlar, bu yeri tahmin eder misiniz? Herhalde burası bir bebek yeri olacak arkadaşlar. Bebeklere böyle bebek elbiseleri olacak. Çok güzel olacağı benziyor. Ben aşık oldum yani. Dış görünüşünden iç görünüşünü daha çok merak ediyorum. Dış görünüşü çok güzel. Siz yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar, sizce bu nasıl olacak? O kadar güzel gözüküyor ki yani benim orada hayranlığım, yani orada ağzım açık kaldı. Ben orayı görmemişim. Hani gizemleri falan da varmış. Önceden varmış. Ben görmedim. Ama aşırı güzel. Siz de like atıp burayı nasıl tahmin ediyorsanız yazabilirsiniz. Like atın arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı